Mehmet, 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 Mehmet iyi misin? Mehmet, Mehmet.
Sabahtan beri yürüyoruz. Çok yorulduk ve üşüdük. Hiç halimiz kalmadı. Biraz dinlensek olmaz mı?
Şahin Bey ve kahraman askerlerimiz vatanımız için canlarını ortaya koymuşken biz yorulmuşuz çok mu? Bu yiyecekleri bir an önce onlara ulaştırmalıyız.
En azından şu yiyeceklerden birazcık yesek. Açlıktan perişan olduk.
Şahin Bey ve kahraman askerlerimiz yemeden bu yiyeceklere asla dokunmayacağız.
Evet, haklısın. Hava da kararmak üzere. Akşama sığınacak bir yer bulmazsak burada donarak ölebiliriz.
Biraz ileride Dokurcun değirmeni var. Geceyi orada geçirir, sabah erkenden yola çıkarız. İşte Dokurcun değirmeni de orada. Hadi hep birlikte o tarafa doğru yürüyelim.
Komutanım, müjde!
Ne oldu asker? Çabuk söyle.
Şahin Bey'i ve askerlerini Elmalı Köprüsü'nde bozguna uğrattık. Hepsini öldürdük.
Çok iyi bir haber bu. Artık Antep düştü demektir.
Komutanım, güzel bir haberim daha var.
Nedir o haber?
Etrafı gözetlerken yiyecek taşıyan köylü çocuklar gördüm. Sanırım Şahin Bey'e yiyecek götürüyorlardı. Hava kararınca Dokurcun değirmenine sığındılar.
Bravo asker. Çok güzel bir haber bu. Şimdi gidip o çocukları da dünyayı dar edelim. Anteplilerin yüreğine bir ateş daha düşürelim.
O gün başka bir katliama daha şahit oldu Antep.
Kır şu kapıyı.
Şahin Bey liderliğinde vatan müdafası yapan kahramanlara yardım eden bir de çocuklar vardı. Yaşları 9 ile 14 arasında değişen çocuklardı. Küçük bedenleri, devasa yürekleri vardı onların. Fransız askeriyle çarpışan kuvvetlere erzak ve cephane taşıyorlardı. Gece gündüz ölümü göze alıp yükleniyordu erzaklarını. Ama bu kez Şahin Bey'in şehit düştüğünden haberleri yoktu. Fransızın gözünü kan bürümüştü. Değirmene sığınan 14 masum çocuğu dışarı çıkardılar.
Dışarı çıkarın.
Ne esir aldılar ne de sorguya çektiler. Değirmenin yanındaki kayalıklarda sıraya dizdiler masumları.
Bağlayın ellerini.
Bu vatanın evlatlarıydı onlar. Bu vatan için can vermeye hazırlardı. Ama her şeye rağmen çocuklardı. Elleri bağlanmıştı. 14 çocuk. Düşmanın gözünü kan bürümüştü bir kere. Gökyüzü kasvetliydi.
Çökün!
Düşman vatan toprağındaydı.
Kuşlar bile uçmaz olmuştu. Bir sessizlik çöktü ağaçlara, otlara. Ellerindeki tüfekleri o küçük bedenlere doğrulttular. Komutandan emir geldi.
Vurun!
Vatan sağ olsun!
Parmakları soğukkanlılıkla tetiği çekti. Peş peşe kurşun sesleri yankılandı ovada. Onlar vatan kahramanıydı. Şimdi kanlar içinde yerde yatıyorlardı. Bu da yetmedi düşman askerine, süngü taktılar. 14 küçük cansız bedeni delik deşik ettiler. Acımadılar. Antep'in toprağı onların kanıyla sulandı. Fransız Birliği açılan Antep yolundan yürüyüp gidince çevre köylerden koşup gelenler, elleri birbirine bağlanmış, önce kurşunlanmış ve sonra süngülenmiş bu silahsız çocuklara sarılıp ağlaştılar. Adları vardı bu çocukların, hayalleri vardı, sevinçleri vardı. Ama yaşayamadılar çocukluklarını. Şehit olmaktı onlara düşen, düşman askerinin elinde canice öldürülmekti. Kanlarının son damlasına kadar savaşan erlerimiz ve çocuklarımız bu güzel vatanı bizlere bırakıp şehadete yürüdüler.
Antep'in harbine 11 ay oldu. Antep'in harbine 11 ay oldu. Kanımız kurudu, benzimiz soldu, benzimiz soldu. Analar bacılar, saçların yoldu. Vurun Antepliler, namus günüdür. Vurun Antepliler, Namus günüdür. Şahin'i sorarsan 30 yaşında. Şahin'i sorarsan 30 yaşında. Süngüyle vuruldu köprü başında, köprü başında. Uyan Şahin uyan, bak neler oldu. Sevgili Antep'ime Fransız oldu. Sevgili Antep'ime Fransız oldu.
Şehitler ölmez. Vatan bölünmez.
Tabii Moğol yönetimi numarası.